20 yılın sonunda hepimiz tek adam yönetiminden şikayetçiyiz. Tek adam yönetiminin karşılığı ya da onu rakibi tek aday olamaz. Tek adamlıktan bıkmışken tek adaylık dayatmasına da karşı çıkacağız. Bu bir demokrasidir. Demokrasiler seçme ve seçilme üzerine kurulur. Neden? Yani bu ihale takımı gibi oldu bu. Kimse ihaleye girmesin. İhaleye girenin ayağını kırarım. Seni tehdit ederim. Böyle bir şey yok. Ben demokratik hakkımı kullanıyorum. Siz adayınıza güvenmiyor musunuz da bana aday olamazsın diye bağırıyorsunuz? Ben demokratik hakkımı kullanıyorum. Bak insanlar on binler evlerinden çıkıyor, sandık kuruluna geliyor, seçim kuruluna geliyor, imza atıyor. Bırakın insanlar yarışsın. Biz Türkiye'nin önünü tıkayacak bir şey yapmayız. Demokratik hakkımız bu. Dayatmalara karşı çıkıyoruz. Biz insanlara üçüncü bir yol öneriyoruz. Bir seçenek sunuyoruz. Bir üçüncü yol. Yani diyoruz ki milletimize bir ihtimal daha var diyoruz. Bir ihtimal daha var. Onun için bütün milletimizi pazartesi günü saat 20'ye kadar sandık başına gitmeye, seçim kuruluna gitmeye davet ediyorum. İmza vermeye davet ediyorum. Bu bir yarıştır. Büyük ihtimal birinci turda bitmeyecek bir yarıştır. İkinci turda hep birlikte gereğini yapacağız. Bu iktidardan kurtulacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, bir sorumuz olabilir mi?